Burada ne oluyor?
Yeni gelin için ziyafet veriyorlar.
500 milyon rupilik bir malikanenin sahibi seni 3 kuruşa kandırmış oldu Çandan.
Senin burada ne işin var?
Kızlarımı çok göresim geldi. O yüzden geldim.
Bu adamı şehrin öyle uzak bir yerine atın ki oradan kendi evinin yolunu bile bulamazsın.
Durun. Hansini kızım.
Hayır, hayır. Babamı tanımıyor gibi davranmalıyım.
Babana neler yapıyorlar? Durun.
İşte Çandel ailesinin gelini, Punia'da 2000 hektarlık arazinin sahibi olan Sayın Puşotam Rai'nin tek ve biricik kızı Hansini'dir.
Neden benim hakkımda yalan söylüyor ki?
Ayrıca gelinimiz çok iyi İngilizce bilir. Amerika'da okumuştur.
<laughs> İngilizce mi? Bu kız daha alfabeyi yazmayı bile bilmiyor. Babamın ancak 2 metrekarelik bir arazisi vardı. Neden herkese söylemiyorsun? Gelinini Munyatola'dan aldın. Başlık parası karşılığında.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.